Deniz Zeyrek, yalanla gelecek iktidar. Tayyip Erdoğan ve ekibi tam yirmi bir yıldır ülkeyi yönetiyor. iki bin ikinin sonunda yoksul, dindar, ezilmiş ve mağdurlar ordusunu temsilen iktidara gelmişlerdi. yirmi bir yılın sonunda kendisinden olmayanları ezmekte ve mağdur etmekte tereddüt etmeyen, kendi konumlarına göre dini fetvalar yaratmış ultra zenginler ordusuna dönüştüler. Numan Kurtulmuş'un deyişiyle Harun gibi geldiler, Karun gibi zengin oldular. Mücahit olarak yola çıktılar, büyük müteahhit oldular. iki bin ikinin sonunda seçimleri kazandıklarında iktidar olabilirler ama muktedir olabilirler mi diye soruluyordu. yirmi bir yılın sonunda kaybederlerse bırakırlar mı sorusunun muhatabı oluyorlar. iki bin ikinin sonunda iktidara geldiklerinde Avrupa Birliği, insan hakları, demokrasi diyorlardı. yirmi bir yılın sonunda her türlü demokratik hakka, adalete, özgürlüklere savaş açtılar. Adeta Erdoğan'ın geçmişte söylediği gibi demokrasinin amaç değil, amaca giden yolda kullanılan bir araç olduğunu kanıtladılar. iki bin ikinin sonunda iktidara geldiklerinde İslam'ın ve Anadolu insanının en büyük erdemlerinden biri olarak dürüstlüğü görüyorlardı. yirmi bir yılın sonunda iktidar olabilmek, iktidarda kalabilmek için her yol mübah deyip büyük yalanlara sığınıyorlar. Türkiye'yi yirmi bir yıl boyunca yönetmiş, devletin bütün imkanlarını ve zenginliklerini eline geçirmiş bir iktidarın varlığını sürdürmek için büyük yalanlara sığınması ne acıdır değil mi? yirmi sekiz Mayıs'ta yapılacak ikinci tur Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesinde yaptıklarını görüyorsunuzdur. Koca koca panolara C H P'nin ağzından bizim için Y P G terör örgütü değildir yazan afişler asıyorlar. O afişi asan biri ahmaklar. P Y D Y P G'nin siyasi lideri Salih Müslim'i Ankara'da kırmızı halıyla karşılayan, en üst düzey görüşmelerde devlet başkanı muamelesi yapan AK Parti hükümeti değil miydi? Y P G'ye silah ve mühimmat götüren Barzani'nin peşmergelerini Türkiye topraklarından geçiren, yedikleri yemeğin faturasını devlete ödettiren AK Parti hükümeti değil miydi? Koca koca panolara C H P'nin ağzından Demirtaş serbest kalacak yazan afişler asıyorlar. Osman Kavala, Selahattin Demirtaş, Mücella Yapıcı gibi isimler sırf size muhalefet ettiler diye uyduruk gerekçelerle ve sizin siyasi baskınızla yıllardır haksız yere içeridelerse, bağımsız yargı onları tahliye ederse elbette serbest kalacaklar. Bunun için C H P'nin iktidara gelmesine gerek yok. Sizin hukuksuz uygulamalarınızın sona ermesi yeter. Koca koca kalabalıklara cami avlularında C H P'nin Atatürk tarafından kurulan Diyaneti kapatacağını söylüyorlar. Oysa fırsatını bulsalar Diyaneti kendileri kapatıp Bütün din hizmetlerini beslendikleri tarikat ve cemaatlerin tekeline bırakacaklar. Bu yalanları gözümüzün içine soka soka yazıp, çizip söylemeleri yetmiyormuş gibi Nevşehir'de yalan dolu afişlere yalan yazan C H P Gençlik Kolları Başkanı'nı gözaltına alıyorlar. Devlet babalarının malı sanki. Belediyenin tüyü bitmemiş yetimin parasını kullanarak yaptığı yalanlarla dolu kirli propagandaya dur demiyorlar. Buna yalan diyen bir gencin karşısına devletin polisini, yargısını dikiyorlar. Olup biteni gördükçe yazıklar olsun size demeden edemiyorum. Bu iktidar uğruna bu kadar çirkinleşilir mi? Bu kadar yalan dolan ortalığa saçılır mı? Farkında mısınız? Oy istedikleri seçmenleri söylediğimiz, yaptığımız her şeye inanan cahiller olarak görüyorlar. Onlara güvenen, inanan yoksul Anadolu insanının aklıyla alay ediyorlar. Erdoğan'ın damadı Berat Albayrak bir konuşmasında bir seçmenlerinin kendisine "Valla AK Parti'ye o kadar güveniyoruz ki Sayın Bakanım, Cumhurbaşkanımız çıksa şuradan Ay'a kadar dört şeritli yol yapacağım derse vallahi inanırız" dediğini aktarıp yani AK Parti çıtayı öyle bir noktaya koydu ki yorumunu yapmıştı. Vallahi de öyle. İktidar yalan konusunda çıtayı öyle bir yere koymuş ki demokratik bir ülkede seçimin yalanla dolanla kazanılmayacağını düşünüyorum. Ancak velev ki kazandınız. Bakın göreceksiniz. Yalanla dolanla günah işlenerek gelecek iktidar ne size ne de bu ülkeye hayır getirecek. Bakın göreceksiniz. Hem de bu ülkenin insanına acı tecrübeler yaşatarak göreceksiniz. Hayattaki her şey yalan ve hileden daha iyidir.